Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de görev yaptım. 6. bölümüne karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi bugün Golf ile birlikteyiz. Neden Golf ile birlikteyiz? Çünkü diğerlerine görev yapamıyordum. Görevde bugünkü görevimiz de arkadaşlar benzin alacağız. 80 litre mi ne diyorsunuz? O işte. Baktım şansa da bütün arabalarımda şeymiş arkadaşlar. Deposu fullmüş. Allah. Çalışar lan. Neyse arkadaşlar, ben yakıt alayım geleyim. Evet arkadaşlar, yakıtımız doluyor. Önde biraz hasar var. Ben böyle hiç gezmemiştim. Doldu depomuza. O yüzden bir kayıt açayım dedim. Buralara yürüdüm. Oha, iyiymiş ha. Neyse çıkarıştık. İyiymiş gerçekten. Güzel. Allah. Ben niye ön koltuğa bindim? Şöyle ara gazı verelim. Ondan. Allah. Bir şekil yapacağız var ya.
İnşallah görev olmuştur yani arkadaşlar. Umudum o yönde. Çünkü depo bitikti. Işık yanıyordu. Ben de süreceğim diye yan yan görüyorum da. Keşke sürsem ya. Allah. Öyle belki daha az hasar olur. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Virajda bir yanlayacağım var ya. Allah. Ya. Onu oraya kim koydu ya? Yürüsene. Yürü yürü. Seri ol biraz ya. Cins cins araba kullanıyorlar arkadaşlar. Allah. Yani otobandayım. Sol şeritli 50-60'la gidiyorlar ya. Bir de otoban. Normal şey olsa hani diyeceğim. Tamam hani. Bir de şöyle kullanıyorlar. Şöyle. Bu niye yakınlaşmıyor? Heh, böyle daha iyi ya. Öyle yani arkadaşlar. Allah ulan. Neyse arkadaşlar, şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, görevimiz bitmemiş ama sağlık olsun. Golf de ne iyi duruyor ha. Vallahi billahi. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.